Bu sevgili Amerika Bey ve dostlarını rahatsız ediyor. Bu bir propaganda. Ağır muhalif bugün. Ben o zaman bombayı patlatayım mı?
Bismillah.
Anlatırsam beni yok ederler, öyle söyleyeyim. İlgili resmi kurumların haberleri var. O zaman başlıyoruz.
Normal.
Peki o zaman başlayabiliriz. Arkadaşlar herkese selamlar. Rahşan'la beraber talep etmiş olduğunuz gündem değerlendirme videosunu çekmek için çok hızlı bir şekilde bir araya geldik. Aldığımız notları sizlerle paylaşacağız. Rahşan, öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Rahşan'ı takip etmeyen varsa arkadaşlar mutlaka takip etsin. YouTube'da
Instagram'da her yerde. Gelin gençler, çok seviyorum siz geldiğiniz zaman. Çok güzel şeyler yazıyorsunuz.
içerik üreten çok ender kadınlardan bir tanesi ve o içeriklere mutlaka göz atın.
Ya birisi Instagram'da drone'umun markasını sorduğu anda biliyorum ki Hakkı'dan geldi o arkadaş.
<laughs> Gittiğiniz zaman Hakkı'dan geldik derseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi aldığımız notlar var. Teknoloji gündemiyle alakalı özellikle ülkemizin de içinde bulunduğu görüşleri paylaşacağız. Sevgili Rahşan bu konuda oldukça kafa açık birisi olduğu için ben onunla sohbet etmekten çok keyif alıyorum arkadaşlar. Öncelikle Rahşan şeye çok takıldı. Bu martı meselesine.
Ya evet abi, gerçekten çok takıldım. Bir şeyi rahat bırakamaz mısınız yani? Ya tingir tingir çocuklar, garipler bir şekilde bir yerden bir yere gidiyor.
<laughs>
Eğleniyorlar, çok keyifli. Sahip satın almak zorunda değiller. Çünkü mesela Xiaomi'nin çok güzel scooter'ı var ama fiyatı ne kadar pahalı mesela.
Xiaomi dedin.
Yanlış mı dedim?
Xiaomi.
Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yüce teknoloji tanrıları affetsin beni ya Rabbim.
<laughs> Ama ben Xiaomi'ye Zazomi diyeni de gördüm ama yani
Çarpılır mıyım? Ben tabii İngilizce okumaya çalışıyorum.
bu arada telaffuz konusunda birisi Rahşan'ı uyarıyorsa orada kıyamet kopabilir.
Xiaomi. Xiaomi.
Yani oldukça başarılı bir telaffuzu var çünkü.
Xiaomi.
Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda sosyal medyaya gelen düzenlemeyle alakalı bazı gelişmeler vardı. Şimdi enteresan zamanlardayız. Mesela ben bu videoyu çarşamba günü çekiyorum. Salı akşamı bir WhatsApp gitti.
Evet.
Acaba falan oldu. İşte Twitter'a girerken böyle bir böyle şeyler var.
Instagram çok yavaş zaman zaman. Böyle bir dalgalanma var.
Ama BTK bir açıklama yaptı hemen. Sayın Ömer Fatih Sayan bir açıklama yaptı. Dedi ki bu global sunucularından kaynaklanan problem, bizden kaynaklanan bir şey yok dedi. Enteresan bir şey söyledi. Bizim yerli servislerimiz çatır çatır çalışıyor dedi. Hangi yerli servisler?
<laughs> Bilmiyorum.
BP söylüyor galiba, evet.
Bip, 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 bip.
BP söylüyor galiba arkadaşlar. İnşallah daha geniş kitleler kullanır.
Ama bu çağ öyle bir çağ değil. Yani bir insanları bir şey kullanmaya zorlayamazsın. Burada bence şöyle bir temel problem var. Şunu anlamıyorum kendi adıma. Sen her şeyi bildiğin için sana soruyorum. Şimdi zaten hayır yani birçok şeye hakimsin.
<laughs> Ben her şeyi bilmiyorum bu arada.
Benden daha hakimsin. Çünkü bu gündemi daha hızlı takip ediyorsun.
Estağfurullah.
Şunu merak ediyorum dostum. Twitter'da aykırı bir ses bir şey attığı zaman bir tweet 15 dakika sonra kapısına polisler gitmiyor mu zaten?
Ha?
Ya şimdi ne yaptın?
Onu almıyorlar mı evinden hemen? Bu sorunun cevabı.
Ya ne yaptığına bağlı mesela.
Hay tamam, hay tamam.
15 dakika bu arada fantastik oldu, evet.
Zaten bulabiliyor. Zaten bulabiliyorlar. Daha ne yapmamız gerekiyor yani? Yani şey mi olacak? Arada böyle hani otellere gittiğimizde app oluyor. Adımızı, soyadımızı, şeyimizi işte TC kimliğimizi yazıp mı tweet atabileceğiz falan mesela. Yani dahasına ne gerek var? Zaten kontrol üstünde halinde değiller mi?
Ağır muhalif bugün. Yani söylediklerinde haklı ama abartıyor bence.
Hayır, zaten ödümüz kopuyor yani hani ve şeye varım yani insanlar birbirlerine tabii ki küfredemesin, kötü şeyler yazamasın.
Tamam, o kadar değil. Heh.
Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok.
Tamam, orada ortak noktayı buluyoruz.
Ama benim mesela başıma gelmişti. Birisi benim atmadığım bir tweet'i Photoshop yaparak yayınlayıp beni bayağı TT'ye sokmuştu yıllar önce. Ben sanki Atatürk'ün aleyhinde bir şey yazmışım gibi beni gösterip biz o kişiyi telefonuna kadar bulundu, dava açıldı, polis gitti aldı ki bundan 7-8 yıl önce. Yani bugün daha da gelişmiş olmalı bu durum.
Evet.
Daha ne istiyoruz bunu anlamıyorum ben.
Şöyle, Twitter şey yapmıyor, çok sallamıyor.
Anlat bana.
Türkiye'yi çok sallamıyor Twitter. Yani YouTube ve işte Facebook, WhatsApp
Ama siber polis çok iyi çalışıyor Hakkı.
bunlarla arası biraz hızlı ama Twitter hiç sallamıyor Türkiye, öyle söyleyeyim sana. Ama hiç sallamayan Twitter, bir şey söyleyeceğim, hiç sallamıyor diyoruz ama baktığınızda mesela Binali Yıldırım'ın kullanıcı adı BY.
Ama Twitter Trump'ı da sallamıyor.
Mesela bunu nasıl aldığını ben hala merak ediyorum. Binali Yıldırım'ı da kişi olarak çok seviyorum bu arada. Yani nasıl aldım mesela? Bir yandan Twitter'la iletişimimiz kötü, bir yandan iyi. Çünkü
Mesela daha temel sorunlar var. Mesela sen de ben de bir sürü içerik üreten ve Twitter'da bunları paylaşmak isteyen insanlar süper yayıncı kategorisine geçemiyoruz mesela.
evet.
Veya bir sürü yayıncıya verdiği 2.16 2 dakika 16 saniyeden daha büyük video yükleme şeyini almak için başvurabileceğimiz hiçbir yer yok mesela. Hani mail atabileceğimiz, bakın benim bu kadar takipçim var, ben içerik üretiyorum. Hiç bunlar, hani iletişimimiz sıfır. Bunların ben çözülmesi lazım.
Benim var ama.
Ya sen çözmüşsündür, sen yılların hakkısısın tabii de.
<laughs> Benim var ama. Yok estağfurullah, abartmıyorum.
Ama şu anda ben birçok insan bunu halledemiyor. Bunlar problem. Bir iletişim sorunu var.
Haklısın.
Evet, burada ofisleri olmalı.
Bu konuyla alakalı bir şey daha ekleyeyim mi? Sayın Google bu yayıncıları desteklemek için bütçe ayırmış.
Bütçeyi kime vermiş biliyor musun?
Yani isim vermeyeyim. Alakasız bir yere dağıtmış diye duyduk. Araştıracağım. İnşallah gerçek değildir. Çünkü Google gibi bir devin yayıncıları desteklerken vatandaş gazeteciliğini ya da orta ölçekli,
Ya niye söylemiyorsun? Sonuçta bir bilgi aslında bu.
ben doğrulatamadım henüz. O nedenle yayını söyleyemiyorum ama açıklamalarda bunu paylaşırım.
Anladım. Tamam, peki. Peki.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. İnternet yavaşlarsa insanların aklına konu oradan açıldı. Başka başka yerlere girdik. Acaba bir erişim engeli mi oldu? Çünkü sosyal medya düzenlemesi yasalaştığında ne olacaktı? YouTube'un 100 ise bu bant genişliği 5'e düşülecekti. Yani
Hakkı bak, temel problem aslında ne biliyor musun? Böyle bir yavaşlama olduğunda bizim hepimizin Allah internet kesildi mi, Allah Twitter kesildi mi dememiz. Yani şey demiyoruz, anladın mı?
onu söyleyecektim.
Hani bir şey de arıza olmuştur, işte kedi girmiştir, kuş uçmuştur, bir şey olmuştur demiyoruz.
Evet.
Diyoruz ki aa bir şey oldu kesin memlekette, Allah hemen Twitter'a girip bakalım.
Evet.
Televizyon.
Ajansları açalım. Ajans derdi dedem eskiden ajansları. Yani bu çok kötü bir hal değil mi? Bir ruh hali değil mi dostum?
Aynen işte bu ruh halinden kurtulmamız için de bu yasayı devreye sokmak isteyen kişilerin iletişim dilinin çok güçlü olması gerekiyor. Bunu çok iyi planlaması gerekiyor. Ben onları iyi anlıyorum. Rahşan'ı iyi anlıyorum. Kendi derdimi de çok iyi anlıyorum. Sizi de anlamaya çalışıyorum.
Nasrettin Hoca gibisin ya.
Herkes anlamaya çalışan <laughs> dert yükü oldum arkadaşlar.
Nasrettin Hoca gibisin. Seni anlayan var mı?
Şimdi bir başka konu, Xiaomi Mi Band 5 ülkemize gelir mi gelmez mi? Acayip soruldu. Ülkemize geldi ama gelen anladığım kadarıyla Xiaomi Türkiye'nin resmi ürünleri değil, birileri.
Aa, gri market mi?
Evet. Çünkü şöyle, hepsi burada da satışa bir çıktı.
Hayır, orijinal ama gri market değil mi?
Evet, 400 lira gibi bir fiyat da çıktı. Ve biz hemen link verdik. 10 dakika içinde tükendi ve bitti. Şu an yok. Sonra öğrendim ki Xiaomi Türkiye bu ürün için bir özel lansman yapacakmış. Lansmandan sonra işte distribütörleri var biliyorsun, resmi, onlar getirecekmiş arkadaşlar. O nedenle benim sizlere tavsiyem, biz de yayınladık, haklısınız. Ama şu anda satılanları değil de resmi bir lansman olduktan sonra ürünleri alın. Acayip talep var Rahşan. Mesela bizde Apple Watch var ama öbür arkadaş 200 liranın altında fiyata satıldığı için.
Evet, seviyoruz kendisini. Ben Huawei'nin saatini de çok seviyorum.
Evet, onu ben bu arada istedim.
GT.
İnceleyeceğim. Şimdi bir başka konu var arkadaşlar. Elektrikli araçlar tanıtılıyor. Rahşan'ın çok sevdiği bir marka bmw. bmw mi? bmw mi?
İşte bmw dedin, şu an bitti.
BMW mu?
Aslında şey, yani ben şuna karşı değilim. Biz dilimizde nasıl okuyorsak öyle okuyabilmeliyiz bazı şeyleri de. B, M, W bizim için aslında ismi. Yani çok takılmayalım.
bmw.
Ben böyle şey takılmıyorum.
Ama galiba bmw diyorlar.
Yıllarca Porsche dedik mesela. Porsche olduğunu öğrendiğimizde acı içinde kıvrandık yani.
Porsche.
Ha.
Dilililililili doğruymuş, bilemedik.
<laughs>
Arkadaşlar yeni bir araç tanıttılar. Araç efsane bir araç. Şöyle ki 30 dakika içerisinde %80 şarj olabiliyor. Eğer şarj istasyonu destekliyorsa. Sonrasında bu şarjla beraber kilometreleri boş verin.
Ya
Silin her şeyi. Buradan Ankara'ya, evet.
450-500 kilometre gibi bir menzil veriyor. Ama asıl heyecan vericisi arkadan itişli 282 beygir arkadaşlar.
Buradan Ankara'ya gidiyorsun. Evet.
Yani kaç bakayım? Ya bu kilowatt için hiç alışamadım ben bir türlü. Kaç kilowatt?
Değil mi?
210 kilowattmış. 210 kilowatt 282 beygire denk geliyormuş.
Bataryanın gücü.
282 beygir arkadan itişli. Çok büyük bir araba da değil. Allah'ım yol yapmak istiyorum onunla acilen.
<laughs>
Ama bu şarj etme fikrine de alışamıyorum gerçi. Düşünsene benzinci bizim için 10 dakika benzin doldururken çay çorba vesaire böyle şey yapmak.
Alışacaksın, alışacaksın. 3. 3 dakika.
3 dakika mı?
Benzin doldurma olayı 3 dakika. Nereden biliyorum?
Tabii kuyruk yoksa.
Hidrojenle çalışan otomobillerde bir sunuma katılmıştım. Sayın Toyota Bey hidrojenle çalışıyordu. Yani adam bana dedi ki usta temiz enerjimi al sana hidrojen, 3 dakikada da deponu dolduruyoruz. Geriye araban çiş yapıyor.
<laughs> Evet, su çıkarıyor, evet.
Su. Hakikaten çiş yapıyormuş gibi su bırakıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar geçelim başka bir konuya. Biliyorsunuz yerli otomobilimiz adı togg mu olacak, başka bir şey mi olacak? Çünkü daha o süreç devam ediyor. Yerli elektrikli otomobilimizin bir güzel duyumunu aldım. Temel atma töreni Birkaç gün içerisinde duyurulabilir.
Hadi hayırlısı.
Evet, temel atma töreni duyurulabilir. Eğer oraya davet edilirsek de seve seve giderim. Olan bitenleri sizlere anlatırım. Çünkü bu rüya asla yarım kalmamalı diye düşünüyorum. Bir başka konu oyunlar. Oyunlarda böyle bir aralık vardı. Şimdi yeniden coşacağız. PlayStation tarafında PlayStation 5'in duyurulmasından sonra ortalık bir böyle bir sallandı.
Evet. Çok da güzel sallandı. Hastasıyım tipinin. Bir an evvel böyle koymak istiyorum televizyonun yanına.
Şimdi gelelim oyun muhabbetlerine. Yeni oyunlarımız var. Bir deneme sürümü şu anda bize teslim edildi.
Adını söyleyemiyoruz ama.
Nasıl ya?
Ambargo var.
Adını söyleyemediğimiz oyun çok güzel.
<laughs> Ruhlu bir şey.
<laughs>
Ruhlu bir şey arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, böyle bir durum var. Bununla beraber Ubisoft tarafı da ne yaptı?
Ölüyorum meraktan oyunu bu arada.
Bir online fuar düzenledi. Biz oradaki fuarda duyurulan yenilikleri, oyunları bunların içerisinde Far Cry'da dahil paylaştık arkadaşlar. Mutlaka o haberleri Shift8net'ten okuyun. Açıklamaları da ilgili linkleri bırakacağım.
Ben bu arada şu anda Last of Us oynuyorum bugünlerde.
Nasıl?
Ay. Ay yansın geceler.
Evet.
Yansın geceler. Sabahlar olmasın hakkım.
Peki internetten çocuk satılıyor mu?
Ya işte internetin en büyük tehlikelerinden biri aslında bu. Dezenformasyon. Biri bir şey atıyor, o taş bir çığa dönüyor ve insanlar çok inanıp hem huzurlarını kaçırıyor çünkü çok çok korkunç bir şey. İnsanın hakikaten düşünebileceği en kötü şeylerden biri bir çocuğun satılması internet üzerinden başka yöntemlerle. Ama tabii bir şeyimiz de var bizim aslında toplumsal, tüm dünya çapında ikiyüzlülüğümüz de var aslında.
Evet.
Dünyanın her yerinde çocuklar ne yazık ki kaçırılıp satılıyor ama biz böyle şeylerle oturduğumuz yerden muhabbet oluyoruz. Bu Wayfair muhabbetinden bahsediyorsun.
Doğru.
Wayfair Amerikalı bir mobilya şirketi. Bir anda o mobilya şirketinin yastıklar aracılığıyla, yani <laughs> sattığı yastıklara gizli kodlar ekleyip o yastıklarla çocuk sattığı teorisi Amerika'dan Türkiye'ye de sıçradı. Oradan da çok enteresan Trendyol'a zıplayıverdi. Bu çok akıl almaz bir şey ama bu çok olacak bu çağımızda. Daha önce mesela Pizzagate vardı hatırlarsanız. Amerikan seçimleri sırasında 4 yıl önce.
Olacak mı?
Bu olacak bu yani bu dezenformasyonlar, bu insanları kandırma, halkı galeyana getirme birçok konuda olacak ki oluyor da zaten yani.
Ha, dezenform. Evet. Ben bu konuyla alakalı şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir propaganda, yani yalan haberin hızlı yayılması. Çünkü böyle bir durum söz konusu değil. Eyvallah, böyle bir şeyler tesadüf olabilir ya da Photoshop. Şimdi insanlar sadece skandala inanmak istiyor. Skandalın varlığına. Çünkü skandalın varlığı günlük hayatımızı keyiflendiriyor ya da sosyalleştiriyor. Çünkü benim Rahşan'ı arayıp ya da Rahşan'ın birilerini arayıp duydun mu böyle bir şey varmış deme ihtiyacını karşılıyor.
Ya işte bu Pizzagate skandalında 2016'da şöyle bir şey ortaya atıldı. Bir pizzacı varmış efendim. O pizzacı çevresinde Demokrat Parti'nin tüm ileri gelenleri o pizzacı adına çocuk satın alıyormuş. Çocuk istismar ediyormuş diye yayıldı. Yalan olduğu ortaya çıktı ama Demokrat Parti'ye çok zarar vermiş oldu. Çünkü yalan olduğu ortaya çıktıktan sonra bile insanlar inanmaya devam ediyor. Wayfair'e mesela bugün hala insanlar yardırıyor sosyal medyada.
İşte dezenformasyonun artısı bu zaten.
Ben o zaman bombayı patlatayım mı?
Bismillah.
Türkiye'de de yapılan bir şey. Dünyada da yapılan bir şey. Çocuk satılmıyor internetten, e-ticaret sitelerinden. Ama tefecilik yapılıyor.
Nasıl yapılıyor?
Başka bir zaman anlatırız.
Gerçek tefecilik mi? Paralı tefecilik mi?
Gerçek yani anlatırsam beni yok ederler, öyle söyleyeyim.
Allah koruyor ya Rabbim. O zaman kapatalım, biraz bana anlat.
Ben şaka değil, <laughs> şaka değil.
Çok merak ettim.
Başka bir zaman anlatırım arkadaşlar ve birçok insan inanılmaz gelir elde ediyor falan filan. Biraz onlara. Bu arada ilgili resmi kurumların haberleri var. Önlerinde böyle bir kayıtlar var ama büyük operasyon neyse daha başlamadı. Peki devam ediyoruz o zaman. 120 wattlık şarj. Hazır mısın?
Ya hazırım, çok isterim.
Sen daha kamerayı şarj edemiyorsun demedim mi?
Çok istedim. İçimden dedim ama seni bozmayayım dedim.
<laughs>
Akım şey bir insana benziyorsun. Şurada genç bir insansın. Arkadaş neler çekiyorsun videoyu çekerken bir bilseniz. Bir bilseniz. Bu üçüncü kaydımız.
Evet. Şimdi şöyle 15 dakikada telefonun tamamı şarj olacakmış.
Üçüncü kaydımız.
Bunu kim yapıyor?
Çok güzel ya.
Sayın Oppo Bey geliştirmiş.
Oppo Reis.
Oppo Gangnam Style. Şimdi Oppo Bey bunu yaptı. Oppo'dan sonra Xiaomi durmaz.
Peki Hakkı, pillere zarar verir mi bunlar?
İki Çinli. Yani dediklerine göre zarar yok. Ama bana göre hızlı giden atın boku seyrek düşer diye bir laf var.
Ben korkarım. Ben korkarım. Yani şöyle korkarım. Her üretici kendi hızlı şarjını ürettiğine inanırım bu işe. Çünkü onlar başka türlü test ediyorlar vesaire biliyorsun. Belki Oppo'nun pilleriyle uyumludur ama mesela atıyorum başka bir şeylerle uyumlu olamayabilir. Bu konuda endişem var yani kendi adıma.
Aynen, yani bu OnePlus da yine bu çatının altında bir marka. Açıkçası hayvan gibi şarj ediyor. Huawei de öyle bak. Huawei de çok hızlı şarj ediyor ve şarjı da bitmiyor.
Çok iyi Huawei'nin hızlı şarjı, evet.
Benzer durum OnePlus, Oppo ve Realme için de geçerli. Yani adamların böyle bir teknolojisi var.
Ben şeyden de şu an memnunum. iPhone 11 serisinden de gayet memnunum.
iPhone 11 yani işi düzeltti onlar.
Hem pil ömrü çok iyi. Aynen öyle. Yani hiçbir sıkıntım yok.
Bir tek iPhone SE'de patladılar sevgili Apple Bey.
Aa,
iPhone SE'nin batarya performansı olamaz ya.
iOS 14 yükleyip denedin mi?
Şuram morardı ya.
iOS 14 yükleyip denedin mi?
MCQ. Burayı Q'yu morarttık ne?
Ben şimdi evde alet iOS 14'ü yüklüyor beta'yı. Ölüyorum meraktan, heyecandan.
Aa, o çok güzel.
Ölüyorum. Yükledin mi sen?
Kesinlikle. Tabii yükledim, çok memnunum.
O gadgetları çok merak ediyorum.
Son konu Huawei ve TikTok. Bu adamlara vuran vurana Huawei tarafı İngiltere'den gene bir ban yedi. İngiltere eşittir küçük Amerika diyebilir miyiz? Ya da Amerika eşittir küçük İngiltere diyebilir miyiz?
Ya bu kaygılar tabii yani endişeye de gark eyliyor beni ama bir yandan da İngiltere'de şey de var. Huawei'ye banlarken daha makul davranın diye bir uyarı da var daha üst kuruldan. Yani orada biraz karışık. Şunlar da dönüyor olamaz mı?
Hardcore. Direkt hardcore giriyorlar.
Biraz şeyler olamaz mı? Yani Devlet içi kirli işler, başka şirketlerin lobileri vesaire böyle şeyler de mümkün mü acaba Hakkı?
Ben bilmiyorum yani Amerika'nın dediği, Amerika'nın dostlarına da gidiyor.
Peki nasıl yapacaklar 5G'yi? Yani Huawei 5G'nin altyapısı konusunda çok ileride. Yani şu an dünyadaki en ileri firma muhtemelen.
Bu arada dün Çin ile İran arasında yapılacak olan anlaşmanın detayları BBC'ye sızdı. Bunun içerisinde 5G, telekom ve internet yönetimi ile ilgili dev bir anlaşma da var. Şimdi bu sevgili Amerika Bey ve dostlarını rahatsız ediyor.
Eder.
O nedenle Amerika Bey'in dostları Amerika Bey'in aldığı kararlara uyum sağlıyor. Yani Türkiye acaba böyle bir dayatmaya maruz kalacak mı bilmiyorum. Mesela Türkiye derlerse ki sen NATO üyesisin ama biz S-400'ü aldık mesela Huawei'den de bir şey.
Kalmama ihtimalimiz var mı? Ha, kalmama ihtimalimiz var mı? Aldık da S400'ü kurabildik mi?
O zaman Huawei'den modem alıp kuramayacak mıyız?
<laughs> Ya ne bileyim bilmiyorum, çok karıştı işler.
Baz istasyonu.
Yani eskiden şu anlamıyorum.
<laughs>
Huawei daha önce ülkelerin altyapılarını kuruyordu. 4G, 4.5G hepsini Huawei kurmadı mı?
Evet.
Şu an tıkır tıkır onlar çalıştırmıyor mu?
3G. Büyük bir kısmı.
Yani o zaman geriye dönük baktığımızda anlayamaz mıyız bir şey çalınmış mı, bir bilgi bilmem ne olmuş mu?
%60'ı.
Bana birazcık bu şeyler bu ticaret savaşlarının bir parçası gibi geliyor. Birazcık dezenformasyon gibi geliyor yer yer Hakkı abi. Hakkı Reis. Hakkı Reis.
Bitirelim mi?
Bitelim çok güzel. Bitelim. <laughs>
<laughs> Çıldırdılar. <laughs> Delirdiler. Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz çok seviniriz.
Arkadaşlar.
Kanallarımıza abone olursanız çok seviniriz. Anlattığımız bir sürü şey vardı. Yorumlarınızda yazarsanız acayip seviniriz.
Vallahi sevinçten deliririz. Çok çok öyle yani.
Bakalım ateş ne olmuş.
Ateşim çıkmıştır biraz.
Bir tık çıkmış biliyor musun?
Evet çünkü çok sıcak burası.
İzlerken yayında korona olduk.
<laughs>